Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizinle birlikte ee, neydi lan bunun adı? Rocket League oynuyoruz. Merhaba, değil mi kanka?
Merhaba kanka. <laughs>
E, lan! Ne oldu lan? Arka Arkadaşlar ilk defa oyun oynuyoruz.
Neden çıktın oğlum?
Yani şu an hiçbir bilgimiz yok arkadaşlar. Daha demin Fethi'yle bir video çektik.
Öyle yani. Sadece iki maçlık bilgimiz var.
Aynen. Şimdi bu üçüncü maçımız olacak. Bu arada video başlamış mı hemen bakalım. Siyah ekran. E, dur. E, başlamış, güzel. Ve baş girdi. Giriyor. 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 Joining. Sende de giriyor mu kanka?
Aynen kanka.
Joining yazıyor değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar eğer oyun Türkçe yapabilirsek Türkçe yapmayı deneyeceğim.
Not all players connected. Error altmış dört please try again later.
Aynen.
Searching şimdi oldu.
Ben de Jungle Search dedim, baştan başlattım. Evet arkadaşlar hadi. Bu, durdurmuyorum, başladık.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben çok kötü oynuyorum. Fethan benden daha iyi oynuyor.
Hı, evet.
Bu arada benim adım Adam Oto otuz beş. Fethan'ın adı e, Doviri Doviri.
Pöstürük ve de pöstürük aynı zamanda köstürük.
Oy! Aa, hayır! Hayır ben sen
Nasıl? Abi nasıl kaçırdım ben o golü?
sen çok şanslısın. Hayır ya.
Aynen kanka. Yalnız topa bir koyuşum var.
Ona lafım yok.
Oh! Tavana çarptım anasını satayım.
Hayır, vuramadım aga be. Çok güzel gidiyordum bu arada.
Amına koyayım. Nitro hazır. Amına koyayım.
Gol yedi.
Allah.
Doviri.
Amına koyayım.
Ya niye vuruyor?
Abi adam.
Doğru anı bekliyorum. Arkadaşlar şu an doğru anı bekliyorum. Doğru an. Hayır.
Oh. Abi ben kanka birini, sen birini patlatmışsın.
Hayır. Aynen kanka. <laughs> Kanka nitro ile birine çarpınca kanka adam pert oluyor.
Hoppa.
Ama ama hayır ya. Ama ama hayır. Gol yiyemedik.
Hayır. Ha, anca vurursunuz. Peçler. Ha.
Kanka top kafamda.
Hayır ya. Vuramadım.
Top yok.
Kanka var. Hayır.
Top aşağı bir insin.
Hayır vuramadım. Çok kötü oynadım var ya.
Üf! Kanka ben birini patlattım.
Arkadaşlar herkes ara ara hata yapabilir. Hayır.
Hayır. Heh, salak adam.
Harbi salak bu arada.
Ahmet top yanında oğlum.
Biliyorum kanka.
Niye geri gidiyorsun lan?
Ama hayır ya. Vuramadım ya.
Of, ben birine çarptım kanka.
Hadi.
Öbür diyara götürdüm.
Hadi. Hayır. Dojladı. Gol. Adam attı.
Ben attı, attı.
Attı. İlk golüm. İlk golüm. Bakın arkadaşlar bir koydum burada. Adamlar kendi mallığına. <laughs> Yanına kendi kalesine attırdım. <laughs>
Kanka şimdi o topu bana sana adamlara öyle pis koyacağım ki şimdi. Koyamadım. Havada başka birisi koydu topa.
Hadi. Hadi ikinci gol. Hadi. Aa, atamadım.
Hadi gel buraya, gel buraya, gel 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 gel. Oo, atamadım lan. Hadi hayır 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 buradan dönemeyiz.
Hayır. Boom. <laughs> İkinci golüm.
Oo. Kanka ben de asist almışım lan.
Aynen kanka sen en sonda vurdun bir tanecik. Ben ben <laughs> golü görüyor musun?
Evet. Kanka topu bana salın bak çok yakınımda. Aa, Ahmet topu bana sal.
Hayır.
Attı bize attı.
Uy.
Uf.
Bakalım. Uf. Tekte. Oğlum kanka senin videonda çok... Oo arkadaşlar oynamıyor herhalde. Hayır onlar da bize koydu.
Hayır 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 hayır.
Geldim. Geldim işte dost.
Kimsiniz lan siz?
Hayır. Amanı. Hadi bakayım vurdum.
Top, topu oraya sokmayacaksınız oğlum.
Kanka gel.
Lan top nerede?
Ya. Kanka space'e bas. Sorunlu musun oğlum sen?
Evet oğlum. Space'e basmak çok gıcık.
Kanka bak bir kere space'e bas bir daha elleme. Bu kadar nokta com. Kanka.
Ben kanka şu an havadan gidiyorum.
Uy. Hayır Fetha bana vurdun.
Kanka e, ben kendim olarak karayolları yerine hava yollarını tercih ettiğim için <laughs>
Arkadaşlar bu arada çok çok karıştırıyorum.
uçarak geliyorum.
Space'e basıyorum zıplamak için ama normalde sağ tık.
Kanka nitro hazır.
Hayır vuramadım.
Kadar.
Oo.
Nerede top nerede? Heh. Allahu Ekber.
Arkadaşlar bu arada ben biraz oyun seslerini kısacağım. Bir sonraki videoda oyun sesleri daha az olabilir, haberiniz olsun. Hayır! Uy! Uy! Çok pis çevirdim.
Heh. Allah!
Oğlum bu manta bana oynuyor lan, habire bana çarpıyor. Manta.
Oğlum top heh şurada. Hadi.
Aa, hayır vuramadım. Vuramadım. Ya nitrom yokmuş.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Ya aa, vurdu.
Şu nitroyu al bakayım.
Vurdu gol. Hayır. Gol yedik. Aa yemedik. Mal atamadı atamadı atamadı.
Oo.
Amına.
Hayır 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 hayır. Kanka ben uzaklaştırdım topu.
Doveri doveri. Aa vuramadım. Arkadaşlar bak ben biraz öğreneyim bu oyunu var ya, yargı Sport on açarım. Hadi bakayım. Hadi gol. Hadi be neyse. Winner blue. Hadi bakayım. Uçuyorum. Güzel. Ve level dört oldum. Bu arada bakalım videomuz kaç dakikacık olmuş.
O ben de level dört olmuşum lan. Kanka hadi şimdi. Ne yapıyoruz?
Ee, bitsin kanka bence. yedi dakikalık güzel oldu. Ya evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bak bir dakika arkadaşlar.
Kanka.
Bir dakika.
Oy kanka.
Kanka bir dakika bir dakika. Açıklamada Fetha'nın, Zeynel'in, Ege'nin ve Yalçın'ın kanalı var. Ve açıklama Discord sunucum var arkadaşlar. Onlara da gidip abone, ay, onlara da gidip bakmayı ve abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.